Edinilen bilgilere göre Nevşehir'in Kozaklı ilçesinde akşam saat yirmi iki sıralarında Kadir Y ve Ümit O ikametgahta oturduğu sırada silah temizlemeye başladı. Kadir Y silahın parçalarını söktüğü esnada tabancanın içerisinde kurşun unutulunca olanlar oldu. Aniden ateş alan silah karşısında oturan Ümit O'nun vücuduna saplandı. Sokağa çıkma yasağında polis ekipleri Kadir Y'yi arkadaşı Ümit'i kanlar içerisinde hastaneye götürürken yakaladı. Ambulans ile hastaneye kaldırılan yirmi yaşındaki Ümit O ilk müdahalelerin ardından ambulans helikopter ile Ankara Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. yirmi yaşındaki genç burada doktorların tüm müdahalelerine rağmen kurtarılamadı. Mobilyacılık yapan gencin babası sinir krizleri geçirirken polis ekipleri olay ile ilgili soruşturma başlattı. Kadir Y ise arkadaşını yanlışlıkla vurduğunu ifade ettiği öğrenildi.